Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba. Bugün ne yapacağız?
Bugün ne yapacağız? Şimdi gözü kapalı challenge yapacağız. Buyur. Ben Şimdi bunu yapıyoruz, oyun amacını anlatayım. Şu an kameramanımız annem. Annem de şey yapacak. Bir, bir şeyler koyacağız ve kağıdımıza bir şeyler çizecek gözü kapalı.
Kağıtlarımıza.
İşte.
En güzel çizen de kazanacak.
Ya oldu mu anne? Tamam şimdi anne bir dakika. Anne, annem o zaman getirsin. Anne getir. Verir misin?
Ama şey... Aha.
Aynen koydun mu onları? Tamam teker teker güzellerini anlatın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet abone olmayı unutmayın. Sen de tak daha hızlı olursun salak. Önümüze koy. Bunları en son yapalım.
Tamam.
Önümüze koyalım.
Birer tane mi koyacağız, hepsini mi?
Hepsini koyacağım. <coughs> Ve biz de getir anne.
Tamam, onu şey arkasına, arkasına, arkasına.
Sen ver ben alayım. Onun arkasına öyle.
Tamam.
Alayım ben. Ay.
Mirma.
Gördük. Tamam. O zaman ilk tamam ben gördüm.
Ben görmedim bu arada. Tamam, görüşürüz.
İlk Ela çıksın.
Gördün mü?
<laughs> İlk Ela seç o zaman. Sen seç.
Hmm, ben bunu seçiyorum.
Tamam ben de onu seçiyorum. <laughs> Çıktı. Annem şunu.
Oo, ben de, ben de, ben de.
Ya oğlum ya.
Hepsi bende.
Bunu koymuş annem bana. Bunu koymuş ve kuru boyaları koymuş.
Hepsi benim resmen engellerim. Çatla.
İşte benim ama. Bunu da böyle koyacağım.
Biz bunları niye aldık?
Onlarla çizeceğiz. Şimdi bir cisim belirleyelim. Kolay bir cisim olacak.
Aa, cidden, cidden mi?
Evet.
Gözü kapalı mı çizeceğiz?
Aynen. Bu da benim uyumsuz. Aslında bunun
Şunu çizelim.
bunun uyumu vardı ama maalesef.
Şunu çizelim.
Halı gelmiş.
Bu
Halı gelmiş ha.
yeni aldı mı?
Yok yeni halı değil de hani halımı, halı yıkamaya göndermiştik.
Yıkama.
Tam o zaman devam ne çizelim?
Tamam hadi.
Şimdi şunu şuraya koyalım. Kutuları bir kenara alalım.
En iyisi dur.
Koyuyoruz ver.
Kalemle çizelim en iyisi.
Aynen. Senin kalemliğin var zaten.
Ben çünkü ben çünkü kapalı yapamam.
Kalem. Ben bunu çiziyoruz. Böylece durun. Bu da senin aldığın hediye.
Aa, ben aldım ben ben.
Buyurun bunu çiziyoruz. Cismimiz bu. Nasıl görecekler? Cismimiz bu.
Yalnız benim en iyisi bu. Çünkü yani çekil.
Tamam.
Şöyle göstereyim mi?
İlk ne çiziyoruz? Bunu çizelim. Burada keçeli kalemlerimiz var bu arada. Burada da kuru boya.
Şöyle.
Tamam hadi. Ha, ilk bir çizeyim. Çizelim. Boyu, boyamayı da hep beraber yapacağız.
Bunu çizeceğiz. İçini çizmemize gerek yok.
Evet ya.
Hadi başlayalım. Al gözünü kapalı.
İlk kim çizsin? Sen çiz, sen seçtin, sen çiz.
Ee, ben... Hayır.
Ama ne? Taş kağıt makas.
Aynı anda çizelim. Aynı anda çizelim.
Ay taş kağıt makas olmaz.
Aynı anda çizelim. Aynı anda çizelim.
Hayır, ben bana. İyi tamam ben grimi kullanacağım. Gri de koymuşum ha vicdanla.
Aynı anda çizelim. Ben e, kırmızıyı koyacağım. Ne olsa en benzeden.
Harbi kır ben kırmızı koymamışım. Şuradan kırmızı ve siyah alıp geliyorum.
Benim bir suçum yok. Hayır, alamazsın.
Ya ama
Alamazsın, benim bir suçum yok. Hayır, benim bir suçum yok. Alamazsın.
oğlum ya.
Alamazsın.
İyi tamam almıyoruz.
Benim var.
Mızıkçılık yok. Tam turuncu var benim de.
<laughs> Turuncuya hiç benziyor mu sizce? Hangisine daha çok benziyor?
Bence bu. Bu. Buna da benziyor. Buna da benziyor.
Yirmi çok benziyor. Ama bu parlıyor.
Sen misin lütfen?
Bu parlamıyor. Bu hiç parlamıyor.
Olsan. Az fazla bastırma ha bu arada. Bu arada.
Ya da herkes istediğini yapsın bence ya.
Hayır. Ya oyunun kuralı böyle.
Tamam hadi.
Tam çiziyoruz o zaman.
Tamam hadi.
Tak göz bandını.
Kapat.
Tak göz bandını. Bir. İlk ters taktım.
Taktın mı?
<laughs> Ben takıyorum. Ters taktım bu arada.
Bir, iki, üç.
Ses çiziyoruz. Ya ama Ela ya. Tamam ama bak ya.
<laughs> Yakalandım. <laughs> Hadi ya.
Ya ama cidden bak yapma.
Tamam hadi. Olmadı bu.
Aa gözüm.
Olmuyor bu.
Oldu mu? Ben kapattım.
Oldu. Şey yapma değil mi hile?
Yok lan.
Aa dur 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 yapma yapma.
Ne yapıyorsun ya?
Aç. İlk baş ben bunu şey yapmam lazım.
Hayır.
Zaten her yer kırmızı, neyini yapacağım.
İlk ben parmağını yaptım.
Hadi.
Yaptım zaten bak azıcık.
Parmağı çok benzemiş ya.
Bir, iki, hadi. Üç.
Ya bu düşüyor ama Mihrimah. Ay düştü yine.
Ya Ela ya. Senin yüzünden yanlış yapmışım.
Vallahi siz de dördünü. Aa saçım dağıldı.
Ya yanlış yaptım bak. Arkadaşlar şuna bakın.
Ay, benim bir suçum yok yani.
<coughs> Baştan başlıyorum o zaman. Özür dilerim bu arada. Ben bunu sayardım ama.
Hadi kapat.
Oldu mu?
Aha. <laughs>
Giriyor ya. Giriyor.
Görmüyorum.
Gel birazcık kaydıracağı. Tamam hadi. Bak video süremiz bitecek.
Görmüyorum.
Tamam görmüyor musun? Bir, iki, üç.
Aha.
Bitti.
Oha.
Bu ne? <laughs> Ayakkabıya benzemiş. Ay.
Bir de dur içini de biraz boyayayım. <laughs> İçini boyuyorum ben. Ben de de.
<laughs>
Aha buraya. Bunu biraz düzelteyim.
Hayır. Hayır. Orayı saymıyoruz.
Tamam o saymıyor, saymıyor.
Orayı say. O zaman tamam bir dakika.
Tamam sayılmıyor. Nasıl olmuş? <laughs>
<laughs> Arkadaş bir, iki. İlk Ela'nınki bu.
Benimki.
<laughs> Dur bir dakika.
Bakayım ben seninkine bakacağım. Hangisi?
Ben dur bir. Şu şura. <laughs> Aa, benimki benzemiş cidden. Senin yuvarlağı falan benimki benzemiş.
Nasıl? Oha o ne be?
<laughs> Benimki benzemiş.
<laughs> Benimki daha çok benzemiş.
Benimki benzemiş.
Ciddiyim, benimki daha çok benzemiş.
Benimki benzemiş. Benimki benzemiş cidden.
Ya benimki daha çok benzemiş.
Benimki benzemiş.
Tamam hadi.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Bu sefer de şey yapalım.
Ne?
Şu kalemi yapalım. Yok.
Evet, evet abla çekmedik.
Şunları koy, şunları koy.
Aynen. Şimdi tekrardan bunları koy birbirlerine. Hadi. Koyuyoruz hepsini. Evet sıra ablam geldi ve al.
Aa şey.
Dur aa, çıkma.
Bunlar da aldı.
Dur, çıkma çıkma kardeşim. Tamam olsun boş ver. Çık çık. Sen bunları koy işte. Tamam mı? Koy bunları.
Ee, şuna koy.
Şunu yok. Evet işte kutu kutuya koy anladın mı? Buyur.
Abla kiminki daha çok şeye benzemiş?
Kalemliği olur.
Kalemliğe. Kim kalemliğe küçük. Ama onunki şey e, küçük kalemlik var ya, kırmızı. Kırmızı kalemlik.
Benimki daha çok.
Kırmızı kalemlik. Kırmızı kalemlik. Şu çizgiyi sayma. Kırmızı kalemlik.
İkisinizinki de benzemiyor.
Bak ne oldu?
Tamam, ikimizinki de ama seninki değil tek. Şaka.
Buraya koyalım.
Evet, şimdi bekliyoruz ablamı. Sen git yap. İşte onları ya güzelleri bir yere, kötüleri bir yere, yani karıştıracaksın ikisini.
Onda onlar böyle.
Hayır, bizim gözümüz önünde değil.
Ama ama bir de şöyle bir şey yapacağım Azize abla. Bunu şöyle yapacağım.
Hemen geliyoruz. Arkadaşlar evet geldik. Şimdi gözümüzü kapatıp ablam yapıyoruz. Bir, iki, üç kapattık. Bu sefer ben seçeceğim ama bu arada.
Hayır.
Ben seçeceğim, sen seçtin.
Ha, tamam. Bu benden düşüyor.
Düşüyor, görüyor musun? Tamam mı? Tamam, çevir o naylonu. Naylonu.
Çevir çevir çevir.
Naylonu çevir. Tamam.
Al.
Açtık.
Hadi birini seç.
Ben bunu alayım.
Ben de onu aldım.
Nasıl? Ne yaptın lan?
Ne oldu? Aa ben de.
O kuru boyalar senin o zaman.
Tamam.
Kuru boyaları şeyin. Aynen al.
Bu yeşil şeyi yapalım bence. Bunu yapalım.
Arkadaşlar bu ve bu bu bakın.
Bunu yapalım. Bunu çizelim.
Bunu burada keçeli kalemler var. Kalem açacak yine aynı.
Diğerinde de bardağı.
Kalem açacağa gerek yok.
<laughs> Ne oldu?
Ve yine aynı, çok iyi. Mük bir şey, çok güzel.
Hadi yapalım.
Bu son el olsun o zaman. Son el.
Bence de. Çünkü bitti bitti bitti.
Son el olsun. O zaman senin an, o zaman son el olmasın. Çünkü senin annen geldi zannettim ben.
Son el olsun ya.
İyi tamam, son el olsun.
Sonra yine çizi çekeriz.
Aynen. Sonra yine çekeriz.
Ama abone olun bak.
Evet, abone olmayı unutmayın.
Hadi çizelim.
Başlayalım.
Ben kalem şunu çiziyorum.
Ne için? Sessiz olur musunuz?
Şunu çiziyorum.
Stüdyomuz bura.
Şunu çiziyorum.
Bunu mu çiziyoruz ben?
Stüdyo da şöyle bir şey.
Aynen.
Böyle. Her, o da yani. Şey.
Ama hayır hayır, ben bir yere stüdyo yapacağım. O da oraya da ya. Başlayalım.
Olmadığı yere mi?
Ne? Bir.
Bulamadım.
Efendim abi. Abi geldi. Bir. Hadi kapat gözünü. Bir.
Bak kapat.
Bir.
Söz ver.
Söz sen.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Ne yapıyorduk?
Kalem bitti benimki.
Bitti.
E ben bir şey yapmamışım.
<laughs>
E şunu e, üstüne tekrarlayayım lütfen.
Evet tamam. Tekrarla.
Benzememiş.
Şununla yap bence. Şununla böyle.
Şuraya da yapmıştım da olmamış.
Böyle. Dur şura. Şöyle bir şey olmuş.
Oraya yapmıştım.
Şurayı <laughs> bak dur, hayır oraya olmamış.
Şuraya yapmıştım. Oraya yapmıştım.
Olmuş. Olmamış ama.
Hayır, şura, şuradaydı.
Arkadaşlar bakın bu Ela'nın hiç gözükmüyor.
Şuradaydı. Şuradaydı.
Hiç gözükmüyor.
Seninki nasıl oldu?
Gözükmüyor. Cidden gözükmüyor.
Benimki ne diyorsun sen?
Hiç gözükmüyor.
Bununki ne olmuş ya?
<laughs> Ya basit ya.
Tamam.
Bu, bu da beraber.
Habibe ablaya söylüyorum.
Bu da beraber. Çünkü benimki de iğrenç oldu.
Habibe ablaya söylüyorum.
Onunki de.
Habibe ablaya söylüyorum.
Tamam soralım hadi.
Kazanan ben.
Arkadaşlar kazanan şöyle bir şey oluyor.
Aa, bence şeye de Özgür teyze de Özgür teyze de söyle.
Aynen üç kişi olduğumuz için şu an bir Ela bir. Öbürlerine sorup geliyoruz.
Tamam. Kazanan ben. Dersene utanma utanma.
Geldi. Ayağını ıslanıyor. Bir tuvalete gitsene.
Bunu duymayalım. Ben kazandım. Neyse şunları yerine koyalım. Nirma. Bunlar burada mıydı? Burada mıydı? Ne oldu? Ben de anlamadım. Ben hemen geliyorum.
Arkadaşlar geldik, çok kötü bir olay olduk ve Ela kazandı yine.
Liderliği topladı. Hep ben, hep ben, hep ben.
Bir kere öbüründe kim kazanmıştı?
Öbüründe de ben. Yaptık mıydı? <laughs> Yaptık mı lan?
Yaptık lan.
Neyse.
Kalemlik.
Hadi o zaman dövüşü. O, öbüründe kimse kazan, kazanmadı. <coughs> Öbürünü de bir gösterelim.
Öbürünü yapalım. Şu Ela kazandı galiba.
Ben göstereyim. Benim daha çok yapmış. Abone olmaya.
Arkadaşlar durun bir el daha oynayalım. Çünkü Ela benimkinden iki kere seçim hakkı var. Aynı şeyler oluyor artık. Aynı.
Bence şunu yine yapalım kalemliği. Kalemliği yine yapalım.
Kalem yine mi yapalım?
Aynen.
Tamam istediğin renk seç ama kalem kırmızı hariç.
Kırmızı hariç tamam. Ama aynı renk olmaya hariç.
İki tane seç. iki tane.
Ha, gözüm, gözümüz kapalı seçelim. Nasıl?
Ay ya, oyuna devam etmemiz gerekiyor. Ne yaptıysak.
Hadi.
Şu Ela'nın.
Gözüm. Karıştır.
Tamam seç iki tane işte.
Karıştır.
İşte karıştırdım. Ela şimdi seçiyor tamam.
Seç. Ya da dur. Şunu biraz yap. Şunu aldım.
Ah bunlar ne? Tamam.
Tamam o zaman bu benim.
Sen de seç. Sen de seç.
Ben kırmızı seçiyorum. Yani hani hayır sen iki tane demiştin ya. İki tane seç demiştim. Ben de seçtim.
Ama benim haberim yok. Bir daha yapalım.
Bana bana.
Benim haberim yok. Bir daha yapalım.
Zaten kırmızı turuncu aynı. Al bu da senin kamera.
Tamam hadi çizelim.
İşte senin işte herhangi bir şey işte.
Bunu çiziyoruz. Aynı renk olması lazım oldu. Bence olsun.
Aynen bu.
Aynı renk olsun. Aynı renk olsun.
Ne anlamadım. Tamam hadi tekrardan çiziyoruz arkadaşlar.
Tamam mı? Böyle kapalı. Tamam benimki tamam.
Bir, iki, üç.
Beni görüyor musunuz? Ah, aferin.
Bit.
Bitti.
Bitti.
Oldu bence, benimki benzedi.
Benimki. Bu ne?
Benimki benzedi.
Kalemlik mi bu?
Sorup delelim.
Dur o zaman bir dakika durun. Ben o aa, şurayı sen çiz. Ben de buralardan bir şey, bir yerleri çiziyorum.
Tamam.
Şöyle çizeyim ben. Tamam. Hayır hayır. Sadece şurayı çiz. Hayır.
Çizdim bile.
Şurası sayılmıyor.
Çizdim.
Şurayı çiz. Hayır.
Hayır orayı çizdim ben.
Orayı daha da birleştir diyorum ben sana.
Ona haberim yoktu. O sayılsın. Orası sayılsın.
Hayır.
O sayılsın.
Hayır, hayır.
Ama sen de düzeltmişsin.
Sayılmaz ora. Orası sayılmaz. Ben burayı düzelttim. Ya hayır, burası sayılmıyor. Burası sayılmıyor.
Tamam. Şuraya çizelim.
Hemen sorup geliyorum.
Eşitiz.
Arkadaşlar herkes beni seçti.
Hayır yalan atma. Eşitiz.
Hayır, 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 eşit değil.
Eşitiz. Hayır, eşitiz.
Tamam, Ela'yı bir kişi seçti.
Eşitiz.
Öbüründe de bir kişi seçti. Beni de şu anlık iki kişi seçti. Ve kazanan ikimiz. Islandı bu arada.
Kadar. Ya benimkini de ıslatmış.
Arkadaşlar.
Bak.
Gör, arkadaşlar.
Gel abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
Unutmayın. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Tin, tintine de basın. O ne lan?
Zincire basmayı ne bileyim ben.
O ne?
<laughs> Ya şimdi diyelim like atmayı, abone olmayı unutmayın.
<laughs> Neyse yapın. Unutmayın.
Şimdi burayı temiz.
Bir de beğenin.
Aynen. Şimdi like zaten beğenmek demek oldu.
Of lan.
Tamam. Ee, şimdi göz şimdi toplarkenki halimizi göstereceğim size. Tamam hadi başla.
Tamam ama diğer videoda göster. Diğer videoda.
Yok ya. Yok şimdi.
Bu çok uzun sürdü.
Olsun olsun.
Bu çok uzun sürdü.
Zaten dilerken. Tamam göstermeyeyim ya.
Dilan etmeyiz biz. Ben de ses o Dila.
Tamam yok yok göstermeyeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bye.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.